ARKADAŞLAR selamünaleyküm. Çetin Balıkta kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sevinçliyim. Ee, iki yıldan beri çok sevdiğim bir makine vardı. Onu çok şükür aldım. Allah e, kalbi temiz olan hobidaşlarımın hepsine nasip etsin inşallah. Arkadaşlar FLİEGEN sörf makine çok seviyordum bunu arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, yatıp kalkıp rüyama giriyordu. Ee, çok şükür bunu aldım bugün. FLİEGEN otuz beş S D arkadaşlar bu. Yani e, şurada yazıyor. otuz beş S D modeli. Bayiden aldım arkadaşlar. E, Turanlar Av Bayi var Kocaeli'de, İzmit'te. Oradan aldım. Gerçekten çok yardımcı oldular. Eğer oraya gitme fırsatınız olursa bana yazın. Ee, arkadaşlara yönlendirirseniz dedi, indirim yaparım gerçekten de. Çetin abi senin ismini versinler dedi. Ona göre e, bayağı fiyat indirim. Arkadaşlar Turanlar Av Bayisi'nde tüfek var, işte fişek var, kara avı, deniz avı, outdoor ürünleri var, e, avcı pantolonları var, işte e, taktik pantolonları var, taktik gömlekleri var, bıçak, çakı, fişek. Arkadaşlar ilk defa daha aldım geldim. Şimdi geldim daha. Ee, bir açacağım, bir bakacağım arkadaşlar. Çok seviyordum bunu. İki yıldır araştırıyordum arkadaşlar. Tekrardan göstereyim şöyle. Heyecanlıyım biraz da çünkü çok sevdiğim bir makineyi aldım. Kutusu bile o kadar e, güzel tok ki. Tabi e, sörf makinelerinin üzerinde en segment, en üst segment, en e, kaliteli olan arkadaşlar bu şu an benim gözümde. Fiyat olarak da çünkü çok e, yükseklerde. Şöyle. Faturalı, garantili arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, açalım. Şurada da bir şey var. Seri numarası var arkadaşlar. Kutusu bile değişikmiş ya. Şöyle açalım bakalım. Bunun ismi e, SHİMANO FLİEGEN otuz beş S D tanıtım videosu olsun arkadaşlar. Şöyle Fliegen'in işte e, şu şekilde FLİEGEN S D, bu kullanma talimatı galiba, parçalarının e, numarası, seri numarası vesaire hepsi üstünde yazıyor şöyle. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. otuz beş S D'si dört yüz doksan grammış arkadaşlar. Aynen şurada özellikleri. Neyse geçelim bunu. <clears throat> Şu diğeri neymiş ona bakalım. Shimano Çançinçon. Evet, bu da kolların falan gövdenin özelliğini gösteriyor arkadaşlar.
Şöyle. Gerçekten o kadar beğeniyordum arkadaşlar. O kadar sevinçliyim bunu aldığım için. Bayağıdır almak istiyordum bunu. Kısmet bugüneymiş. Arkadaşlar şöyle içinden ne bu? Pullar arkadaşlar. Kafa ayar pulu. İşte e, kafa öne sararsa işte pul atıyorsunuz kafa altına. Biraz daha geriye sarıyor. Pulu burada arkadaşlar şöyle. Şöyle kitapçıkları. Şu pulu. Şu neymiş? Evet, bu da kafa bandı. Makinenin kafasına sarıyorsunuz böyle. Ee, kafa bandı bu da arkadaşlar. Şu şekilde. Başka neyimiz var burada? Böyle bir şey var. Bu ne acaba ya? Japonca yazıyor. sıfır altı, sıfır sekiz, bir buçuk P galiba bu ya. G dört, on üç. Bilen arkadaş varsa bunu yorum yaparsa sevinirim arkadaşlar. Şimdiden bana hayırlı olsun. İnşallah size de kısmet olur arkadaşlar. Burada da bir tane bir şey varmış. Bu ne? Ha, makinenin kendi torbası kılıfı var arkadaşlar. Orijinal Shimano'nun kendi torbası. Evet. Şöyle büyük bir torbası var. Kol, kol yeri de var burada. Şöyle. Şuradan çekmeli, bağcıklı. Çok güzel. Başka neyi var? Başka bir şeysi yok. Bakım yağı falan da olur diye bakıyorum belki ama bunda yok. Şimdi makinamıza gelelim arkadaşlar. Oo, maşallah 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 diyelim. Şöyle bir ilk defa sizle beraber açıyorum arkadaşlar. Şöyle makinamızda koruma kol plastiği var. Burada contası var. Şöyle bir takayım, sıkayım. Kolu zaten vidalı bunun arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hani Shimano'da bazen e, çoğu şey arkadaşlar. Nasıl görünür? Malezya üretimi. Bunda görüyorsunuz Japon. Şöyle odaklayabilirsem. Şöyle. Neden odaklamıyorsun ya? Görüyorsunuz arkadaşlar Japon yazısını. Arkadaşlar gerçekten güzel bir makinaymış. FLİEGEN. Shimano S altmış diyor. Evet, burada yine ip değerlerini gösteriyor.
Burada bakın ip P, P ipi gösterir. Şu line'da misine, monofilament misine naylon görüyor zaten, görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Şu naylon misine şeyini gösteriyor. Arkadaşlar şurada zaten line yazıyor, çap. Bu naylon misineyi gösteriyor zaten, yazıyor burada. Şurada da P olarak no milim bir buçuk P'den iki yüz elli metre alıyormuş. iki P'den iki yüz metre, üç P'den yüz otuz metre. Yani bu da ip şeyini gösteriyor. Arkadaşlar gerçekten çok güzel makinaymış. Şöyle bir de sarımına şeyine bakalım. Alttan geri vites mandalı var. G dört artı yazıyor arkadaşlar. Kafası sığ kafa. Gerçekten şu konik ip çıkma yeri fena bir konik yapmışlar şurayı. Yani uzak atışlar için e, özene bözene yaratılmış bir makine arkadaşlar. Oo, çok güzel yayı. Bir de şöyle sarımına bakalım arkadaşlar. Süper arkadaşlar, süper. Çok seviyordum bu makinayı. Çok şükür. Şurada da yazıyor Fliegen. Başka ne özelliği var bakalım. G dört. Şurada zaten şey yapmışlar arkadaşlar. İp geriye içine şeye sarmasın diye. İçindeki mile. İçine de bakalım nasılmış. Kalama sesi de güzel. Hiç Shimano makinem yoktu arkadaşlar. Biliyorsunuz benim kullandığım makinelerin çoğu Okuma'ydı, Daiwa'ydı. Bunu bir aldım bakalım. Böyle hafiften sanki konik gibi kafası ya. Bu Fliegen'in otuz beş S D'si yeni serisi arkadaşlar. Bir de Fliegen'in T T olanı vardı. O da kafası böyle kalamasız, düz sabit modeli. Gazi, Gazi kullanıyordu daha önce bunda, Gazi Fishing. Şöyle kalama contamız var. Arkadaşlar bunda bir şey daha var. Ee, şu şurada bakın delik var. Görüyor musunuz? Bakın şurada delik var. Normal bunu işte şey yapıp da buradan düğüm atmıyoruz arkadaşlar, normal makineler gibi. Şu içten sokuyoruz ipimizin ucunu. Soktuk. Düğüm atıyoruz buraya, oturtturuyoruz. Şu deliğe içten. O şekilde sarıyoruz makinamıza ipi. Şöyle şurayı da bakalım arkadaşlar. Çok güzel makine arkadaşlar. Bakın şuraya ipi, e, ip mile sarmasın diye çok kalın ve e, görkemli, ihtişamlı bir mili var arkadaşlar. Bakın çok kalınmış şu e, rotor mili.
Bakayım şu şeyine. O rulman da on numara dönüyor. Tırnakla dönüyor arkadaşlar. Bırakın o kadar da dönsün ya. Bu şekilde arkadaşlar makinamız. Gerçekten süper bir makina. dört yüz doksan gram arkadaşlar bu. <coughs> seksen dört sarımı var bunun. Yani e, drag gücü yirmi kilo. Çok güzel bir e, rahat sarımı var arkadaşlar. Daha önce kullanan arkadaşlardan fikir almıştım zaten. Şöyle kalama pulumuzda. Bize hayırlı olsun arkadaşlar. İnşallah size de nasip olur. Takamadık galiba. Evet. Bu tık çok ufak ayarı var arkadaşlar. Bir tık yapıyorsunuz hemen sıkıyor bakın. Zor dönüyor. Bir tık yapıyorsunuz hemen tam uzak atışlar, surf casting, yemli ve kurşun arkası için gerçekten bulunmaz bir nimet arkadaşlar bu. Çok şükür. Şuradan rotorun vidaları var. Buna çok güzel bakmam lazım arkadaşlar. <laughs> Çocuğum gibi bakmam lazım buna. Peşinden koşanlara rastgele arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu sevincimi sizlerle de paylaşmak istedim. Yani e, ilk defa böyle güzel bir makinem oldu. <coughs> Üst segment. Bakın deliği görüyor musunuz arkadaşlar? İpimizi buradan geçiriyoruz. Düğüm atıp çekip öyle sarıyoruz ipimizi. Peşinden koşanlara rastgele. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, makinamızı açtık, tanıtımını yaptık. Şimdi ipini sardık. Şimdi ava gidip bir deneyeceğiz bakalım arkadaşlar. Ee, tanıtım videosunun sonunda da avımız var. Fligen'i bir deneyeceğiz bakalım nasıl sarımı, rahatlığı. Görüşmek dileğiyle avda. Evet arkadaşlar, meramıza geldik. Yeni aldığım makinem Fligen'le bugün e, atış yapacağım. Bugün av yapacağım. Kamışım okuma savant yüz iki yüz elli gram atarlı. Üzerinde şok ipi var arkadaşlar. Ondan böyle altı metre şok ipi bağladım. Değil mi? sıfır on milim ip var üzerinde. Evet. Şöyle meramız.
Gez göz arpacık yapıyoruz, açıyoruz arkadaşlar. Bugün filigenimizde ilk defa av yapacağız. Bakalım. Evet, şok ipimizi biraz açınca bu kadar kalıyor arkadaşlar. Evet, Ege tutar mısın oğlum? Ege tutar mısın? Dur otur sen, otur otur. Otur oğlum. Kamışın arkasını oğlum bunu yere bırak, sen bana rahat bırak. Ha böyle tut. Az daha yukarıdan tut. Bir şu şekilde çaparım var. yetmiş beş gram sörf kurşunum var arkadaşlar. Şöyle yetmiş beş sıfır yirmi iki beden şu şekilde. Ee, sıfır yirmi iki beden çaparımız, sıfır on iki kösteğimiz, yetmiş beş gram onlu çapari arkadaşlar. Ege ile beraber geldik bugün. Evet arkadaşlar. İlk oltamızı attık. Bakalım balık vuracak mı oltamıza? Akşam suyunda balık hızlanıyor. Vurmaya başladı. Makinamız maşallah yağ gibi arkadaşlar. Shimano Fliegen otuz beş S T. Daha ilk avım. Maşallah yağ gibi akıyor. Evet, balıklar geliyor arkadaşlar. Şöyle. İlk makinamızın ilk siftahı, ilk balığı arkadaşlar. Evet, dibe oturdu. Dibe oturunca yavaş yavaş boşluğunu alıp. Evet arkadaşlar, balığımız geliyor. Evet. Evet. Ege, balığı koydun mu oğlum? Yeni makinamızın siftahını yaptık çok şükür arkadaşlar. Yeni makinamı deneyeyim. Amaç makine denemekti. Balık bahaneydi. Eskimiş çaparımızdan hemen bir tane köstek koparıyoruz. Bakın şimdi bedenimi göstereceğim size.
Bak şuradan koptu. Şimdi buraya bir tane köstek bağlayacağım arkadaşlar. Evet, kösteğimizi bağladık. Ava devam. Fena kafa atıyor arkadaşlar. Filigenemiz maşallah yağ gibi akıyor.
Baba sen at bunu.
Evet arkadaşlar, yine makinalı tüfek gibi vuruyor. Bugün hava çok sıcaktı. Akşam suyunda dedim bir makinayı test edeyim. Hem balığa atayım. Maşallah arkadaşlar bak. Güzel. Şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Yaşamasını.
Atar atmaz kapattım. Suyun üstündeymiş balık. Biz dipte arıyormuşuz. Bakalım kaç tane gelecek. Saralım bakayım kaç tane balığımız var. Bu sefer biraz ağır geliyor. Haydi be maşallah. Maşallah. Allahu Ekber. Evet. Arkadaşlar çok güzel vuruş var. Akşam suyunda balık hızlandı. Bugün otuz bir Mayıs arkadaşlar. Oo maşallah. Maşallah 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 maşallah. Evet arkadaşlar. Şöyle güzel balık var. on numara. Şöyle arkadaşlar. Tak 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 vuruyordu.
Susadın.
Bir yemelik olsun da.
Bunu bunu bunu.
Oo iriymiş ya bayağı. Harbi.